Selamlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte bu oyunun adını hala söyleyemiyorum. Bu oyunda beraberiz. Şimdi bir dakika video kontrolü yapacağım. Çekiyor mu çekmiyor mu diye. Evet, buradayız. Şimdi biraz bekleyeceğim. Video kontrolü, videoyu inşallah çekiyordur. Bir dakika ya. Şöyle yapsam. Neyse. Aa, müzik çok güzel. Rahatlatıcı. Şimdi en son hatırlarsanız ki belli bir alana gidip, yani şu e, bir dakika hemen gösterelim. Şu alana gittik ya da şu alan, tam hatırlamıyorum. Şu ya da bu, yok şu şu tam. Bu alana gittik ve bir tane daha yer açtık. Şimdi ise amacımız şu arka tarafımızdaki yerlerden biri yerlerden birini açmak. Yani şu anki benim hedefim o. Şimdi hemen gidelim. Hikayede de biraz ilerlemiştik zaten. Bu ne? Vay vay vay, yıkık köprü. Hayır, köprüde toprak yok, ağaç çıkmış ortasından. Taş şeritler. Hadi sarmaşık olsa eyvallah diyeceğim de ağaç birazcık garip olmamış mı? <laughs> Sizce de? Neyse. Hadi bakalım ne çıkacak. Hadi. Çek abi. Çek. Asıl. Bu ne lan? Ters tutuyorsun, ters onu. Gerçekten aha tamam. Abimizde sıra. Demek ki o zaman burada bir araştırma var. Eşya meşya yani. Hah bak mesela bulmaca. Al bakalım. Ha, geriye koyacakmışız o zaman, boş yere geldik. Let's go. Ay boynum. Hı, buradan. Dın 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 dın. Bu ne hocam? Orada ne var? Bunu nasıl indirebilirim? Heh, bununla. Bas bakayım Tosun. Tamam, güzel.
Selam. Burada ne var? Buradan yukarı bir çıkış var ama ben bir geri gideceğim. Şuraya bakayım. Masada falan bir şey var mı? Yok. O zaman dönmeli bir yer burası. Şurada bir şey mi var? Yok. Heh. Bir günlük parçası.
Nama Epo.
Yakındaki tüm nesneler keşfedildi. Heh, bu. Tamam bak. Şu çok güzel bir şey ya. Alttaki yazı çıkınca burası bitmiş demektir ya. Ha ben de dedim ulan ne yapacağız? Şimdi kim çıkıyor, abim abla mı? Ha tamamdır. Yeni bir mekan. Marinelli. Marinelli. Abi gemi miymiş lan bu?
Aki.
Fuck you dedi lan o. Ben mi yanlış duydum lan? İyi bak. Tamam anladım. Turuncuysa alınmamıştır. Beyazsa alınmıştır. Tamam. Şimdi kral. Atla bakayım kız. Bu sesler ne lan? Böcek sesi mi lan bu? Hmm. Anladım. Çek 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 çek. Asıl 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 asıl. Heh, tamamdır. Hop hadi bakalım. Ay, şurada bak o var, onu nasıl alabilirim onu düşünüyorum da aklıma bir şey gelmiyor. Geldi de. Bak oradan oraya diyor. Şuradan oraya. Yok. Ha. Anladım. Peki güzel. Şimdi yukarı gidersek hikayeye devam edeceğiz. Ama biz aşağı iniyoruz. Çünkü niye? Biz bir malız. Hayır hayır. Aşağıda kitap parçacığı var. Hikayeyi merak ediyorum. Karnım acıktı lan bunun. Hı. Al bakayım. Güzel.
Ne ki bu? Telefon, bilgisayar, üçüncüsü ne? C D ya da plak gibi bir şey. Yani şu anki bizim teknoloji işte. Yani o zaman bu ileriki bir zamanda yok olmuş. Ama şimdi... Merhaba. Kaçma lan!
Was dran?
Güçlü mü? Ulan o sana var ya bir koysun. Ben geri zekalıyım. Ha ayı. Ne yapıyorsun lan? Ayı. Tamam, çiçeğin olması gereken yer burası. Arkamızda loot var mı? Yok. Hmm, tohum. Çiçek diyorum ya, tohum. Ne oluyor? Selam ayı. Bunu almazsam olmaz biliyorsunuz. Ta Tin steel parçası. Aa. Ona bakarız. Hadi bakalım. Güzel. Atla. Hop. Aferin kız. Aşağıda bir şey parladığını gördüm de onu nasıl alabileceğimi bilmiyorum. Bir seçenek var mı? Var. Buradan. Aşağı ineriz. Bir daha in. Ha yok, o kadar inmiyor. Şuradan in. İn. Buradan geçemeyeceğim için. Selam ayı. Hı. Şimdi günlük parçasını alalım. Bu sefer ne geldi? Daha çok telefon, telefon, telefon. Şu anki şey gibi daha çok. Ne haber ayı? Ne haber oğlum? Gel oğlum gel. Bu ne hocam? Ne yaptınız siz? Manyak mısınız? Niye bu kadar büyük burası? Güzel. Lan man ne yapıyorsun? <laughs> Bu delikler niye var lan? Bilmediğim bir şeydir gene. Büyük ihtimalle basınç masınç yani gemiyle alakalıdır.
Şimdi hocam tamam. Bu ne? Buradan oraya gidiliyor. Ama gitmeden önce şu kitap parçacığını da alalım. Başka bir şey gözükmüyor.
Wahepa ha.
Ha bak. Bundan bir tane daha görmüştüm. Ne lan bu? Selam ayı. Bize şöyle düşünce bir koyuyormuş. Ne yapıyor lan o manyak? Koymadı ama yani.
Papel. Rong angrathom sal.
Hmm. Vallahi olabilir yani. Hiçbir fikrim yok. Belki kendi başlarına yitirdiler. Belki dalgalar malgalar getirdi. Belki Titanic'teki gibi buz çarptı. Sök şunu. Bu bir farklı mı diyecektim ki yok, ben yanlış hatırlıyormuşum. Tamam tamam. Şimdi bas bakayım kız. Tak. Güzel. Şimdi arkada sağda solda bir halt var mı? Mesela burada bak şimdi. Burada bir şey olması lazım. Dedim. Şuradan şunu alalım. Kulaklıkta bağırıyorlar şu an var ya, kulağımın dibinde vaaa diye bağırıyorlar. Selamun aleyküm. Orada gördüm onu. Sen şöyle bağıra dur. Şu oyunda koşmayı bulmam lazım. Hala bilmiyorum. Bak üç tane yer var. Üçünde de üç tane kaldı he. Yol oradan gösteriliyorsa eğer. Tamam, burası şey artık. Ha, ben onu nasıl görmemişim? Hatta iki şey var. Dur bekle. Şunu al. Bu bir. Bu iki. Hikaye tamamlandı.
Sates druk.
Eski liderlerimiz gitti. Eskilerin makinelerinden daha fazla topladık. Gerçi böyle şeylere ihtiyacımız da yoktu. Ha. on dört günlükten elli altı. Oha, elli altı günlükten on dördünü toplamışım. Tam tersini söyledim. <laughs> on dört günlük var, ben elli altı tane topladım.
Ey, Türkçemin mükemmelliği. Heh, şimdi hocam. Bir tane kaldı. Bir tane daha bulursam bundan. Ben bunu niye indiriyorum ki? Geri zekalı belki. Bir önceki bölümü hatırlıyorsunuz. Fark etmiştik. Yanlarına gittiğimizde bunları alabiliyorduk. Ben salak gibi unuttum. Biliyor musunuz? Unutkanım biraz. Yaşlılık işte, yaşlılık. Yaşlılık, kaç yaşındasın? yirmiye bu sene giriyorum işte. Kral. Son parça. Bekle bekle, size de halledeceğim. Selam. Buyurun. Siparişiniz. Bir tohum. Vay anasını. Tamam, biri daha tamamdır. Kararlı ve inatçı olan kız kardeş onları uzak yerlerde yönlendirdi. Ama zamanla nereye giderlerse gitsin düzenin aynı olduğunu gördüler.
Hotaku Mikusora for all.
Okuyamadım hocam, ben yavaş okuyorum. Kardeşinden özür diledi. Şimdi en son bu geldi, bu geldi. Şuralara bakalım. Gözükmüyor ya. Bunları koymamız lazım kendimizin. Şurada mı? Yok. Şurada mı? Yok. Aha şurada. Bak. Ne bu? Hmm. Bir tane daha vardı. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Evet, ben yanlış hatırlıyorum.
Heh. Hı. Bu kol açıldı mı lan? Ağzına vurayım. Bu neymiş? Oo.
Got gone.
Vay be. Hı. Güzel. Şimdi geldik ikinci alana. Lilliput Santrali.
Cuba.
Al gününü. Güzel. Aç burayı.
Said three.
Ana, çiçek mi lan o? Güzel. Ulan burada da yer varmış. Ama biraz da birazcık daha yavaş gidersen kardeşim birini vuracağım bak. Yani bu yavaş gitmek değil, bu gitmemek yani.
Cuba.
Bir insan yoksa bu kadar yavaş gidemez yani. Tam karşıda gördüm bir tane. Bunu al kral. Örgü şeyleri zaten bu. Gidelim gitmeye de bu Tuna birazcık daha yavaş giderse ben... Ulan dökülüyor burası. Oğlum burada gitmek tehlikeli mi sorusunun cevabı yüzde yüz evet yani. Biz nasıl hala hayattayız onu düşünüyorum.
Just wait.
Çok pardon. Tamamdır. Şimdi atla bakalım Jonathan. Jonathan diyorum. Aa, kızın adı neydi? Kızın adını hatırlamıyorum. Ana. Ulan benim şu isim unutmam var ya. Bak bazı kişilerin adını hiç unutmuyorum. Kafada öyle bir kazınmış ki yani yedi yıl görmeyelim unutmam. Bazı kişilerin adını da hiç tutamıyorum aga.
Yani. Atla. Hop. Hop. Evet, Survivor'dan <laughs> Survivor iki bin yirmi üç. <laughs> Çok güzel bir şeymiş lan. Karakter koşmuyor. Koşmayı bir dakika lan. Ses Bu koşuyor mu zaten? Bu mu koşmak? Ulan bu koşmak değil la ben. La ben hızlı yürüdüğümde bunlar hızlı koşuyorum lan. Kaydırak gibi. İçinden kayarsak mükemmel olur. Hadi. Dur. Hadi kay. Hevesimi kursağımda bıraktım. Ağzına vururum. O neydi lan? Ha, yengeç. Ula ben de diyorum bu sesler neyin nesi? Vay anasını.
Bakapa.
Ne haber lan? Tipisiz. Ha, bir tane daha bulduk. Bu kadının koşmasıymış ya. Bu nasıl koşmak ya? Şöyle düşse altı ayda giderim ben buraya ya. altı ay ay ay. Ay ay ay. Aletler güzel. Aletler hızlı gidiyor. Yukarı aşağı inmek için. Ya kral, sana bir soru soracağım. Ha tamam. Karşıya geçmek içinmiş. Ben de dedim yani buraya niye çıktık? Buraya niye gidiyoruz? En başa mı gidiyorum? Yo. Nereye geldim lan ben? Yukarıdayım. Yukarıdayım ama nerenin yukarısındayım? Asıl soru bu. Şuradan gidersem heh. Şey orada. Tamamdır. Tohumu bulduk. Selam. Böyle bağırıyorlar ya bir de. Dur, bekle. Bunu almadan önce şuraya çıkmam lazım. Anam korktum lan. Kahve içiyordum. Hop selamlar. Burada biri var mı? Ya da bir şey. Tekrar aşağı inebiliyoruz zaten. Heh, günlük parçacığı. Al bakayım gülüm. Kaç tane bulduk?
Tristed.
on altı elli altı tamamdır. Buradan bir yere atlayış falan filan yok. Oranın şeyi e, aşağıda. Bu ne hocam ya? Ne, neon tabela mı? İnsan daha yararlı bir şey için kullanır ya. Hadi de bak, diğerleri bilgisayar, telefon, televizyon. Ya, televizyon gene mantıksız ama telefon, telefon falan anladık da. Yani neon lamba ne ya? Kaç yılındasınız oğlum siz ya?
Wapapelpa
İnsanlar kara bitki tarafından kontrol edilen bir yer mi var? Var mı? He. Yani var mı? Çok güzel bir soru. Burada neden X var? Bu ne hocam?
Bu ne? Bir anda açıyormuş, aşağı düşüyormuşum. Benim düşünce yapım çok garip ya. Vallahi çok garip. Siz bir de benim rüyaları görün abi. Oo. Yani rüyanın saçmalığı diyeceğim. Optek optek oyna. <laughs> Allah. Ne yaşıyorsunuz oğlum siz? Hadi sizi geçtim, ben de yaşıyorum. Heh, şimdi al şunu. Aa dur, bırak şunu, bırak kız. Günlük parçacığı var. Onu almadan gitmem. Oh oyna hadi. <laughs> Hop hop. Kaldır elleri. Hadi dayı oğlu. Merhaba. Barış. Ulan iki hareketi yapar gibi. Selamun aleyküm. O dayı oğlu be. Bunların hareketleri çok garip. Tek bas bakayım. Hadi gidelim. Bir parça kaldı. Eğer onu da bulamazsak ağzınıza vurayım. <laughs> Merhaba. Sana da merhaba. Sana da. Seni göremedik ama sorry. Bare bare. Bare bare dedim ben az önce. Bare bare ne lan? Yeni bir dil var. Abi ben Türkçeyi unuttum. Bir insan ana dilini, ana dilini, <laughs> ana dilini nasıl unutabilir ya? Ben Türkçe konuşamıyorum aga. Şimdi diyeceksiniz ki kitap ok- Yo, kitap da okuyorum. Köpek gibi ders çalışıyorum, kitap okuyorum. Ya tamam, şu an bayağıdır okumuyorum çünkü felsefe kitabı bitirmeye çok üşeniyorum. on sayfa falan var. Ama bak var ya, bitiremiyorum abi. Yok, o on sayfa benim için ölüm ölüm. Abi adam düşünmeyi düşünüyor ya. Ya felsefe kitabı okuyacaksanız düşünün bak. Zaten okuduğunuzda da pek bir şey anlayacağınızı düşünmüyorum diyeceğim. Bu da sizi aşağılar gibi olacak ve ip baga mı girmiş? Evet, ip hep dönüyor. Sonsuz ip. Yani anlarsınız. Yani benim kadar şey yani, yani benim kadar salak değilsiniz. Anlarsınız siz de. Ya ben anlamıyorum kral yani. Kitabı okuyorum. Adam düşünmeyi düşünürken şey yapıyor. Onu düşünürsek e bunu düşünmedik. E bu var. Yani anlamıyorum. Adamların kafası öyle bir çalışıyor ki bir de şey de değil yani. Yani ee, öyle rastgele şimdi güncel değil. Eskilerden. Kimdi? Eflatun muydu? Sanırsam Eflatun. Eflatun'un devlet kitabı yani. Abi anlamıyorum, anlamıyorum. Beynim yanıyor. Help me. Neyse şu çiçeği koy bakayım Tosun.
Eğer soba sönersen senin de ağzına vurayım ya. Bak. üç, iki tane kol daha açtım. Eğer o kapı açılmadıysa bak burada kavga çıkar. Fight çıkartırım burada. Heh, tamamdır. bir, iki, üç, dört. dört tane kaldı lan. Güzel lan. Azaldı. Toplanabilirleri toplarız. Zaten elli altı tane bir şey değilmiş. yirmi altı ondan, o da ondan, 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 ondan. Tamam, bir şey değil ya. Şöyle bir beş bölüm, beş altı bölüm daha çıktı. Ben normalde farklı bir oyuna başlayacaktım. Ben niye buna başladım ya? Kız gitgide kötüleşiyor. Seslendirme zamanı. İlk başta hoş karşılandılar, açık kollarla karşılandılar ve akraba gibi davranıldılar. Erkek kardeş belki de kız kardeşine haklı olabileceğine inanmaya başladı.
Sorataku Miku Mosta.
Üzgünüm, bunu yapmak zorundayım ikimiz için. Şimdi bak oraya gidiyorum. Neredeydi orası? Burada değil. Şurada. Heh. Açılmamış mı? Senin ben ağzına vurayım. Dur şimdi şu örgüye gel bakayım kral. Şimdi tarihimizi gördük. Şehir tarihine baktık mı? Hangisindeydik? Şunlara bağlı şey yaptık. Şunlara geldik. Bunu gördük. Bunlar eksik. Bunu gördük. Sonra buradan hayvanlara baktık. Şöyle üstüne basınca bir şey olmuyor. Uçan balık aynen. Turistik yerlere gittik. Titan erimişi. Stillere gel. Heh. Şunu yap bakalım. Diğer. Ne var? Birkaç tane de bundan bulduk. Ana da, çok güzel oldu lan. Hop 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 hop. <laughs> Çok güzel oldu. Neyse bu bölümlük bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, like yorum atmayı. Ne? <laughs> Konuşamadım. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, like ve yorum atmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Hadi hoşça kalın. Bu bölümlük bu kadar. Bir dakika lan. Aa, çiçeği buraya astık. Bunu da buraya mı asıyoruz? Bakalım. Aa, çok güzel. Ve müzik de değişiyor. Neyse hadi görüşürüz.